Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Nida Yayıncılığın basmış olduğu Halid Ebu Şadi'nin e, kitapları gerçekten çok kıymetli. E, biz de bu kitaplar, kitap serisinin bazılarını Türkçe'ye kazandırdık. Özellikle sanki ilk defa namaz kılıyorum ve bunu buna benzer eserleri Türkçe'ye kazandırıyoruz. Halid Ebu Şadi gerçekten İslam davasıyla dertlenmiş birisi olarak e, Müslüman toplumun e, kendi değerlerine dönmesini isteyen, bunun için çabalayan, samimi gayret eden bir kişi. Bunu yazmış olduğu eserlerindeki e, ifadelerinden, o derdini, tasasını biz anlıyoruz gerçekten. E, ben şahsen sanki ilk defa namaz kılıyorum eserini Türkçe'ye kazandırdık. O basıldı Nida Yayıncılık'tan. Diğerleri de basım aşamasında. Gerçekten e, namazla tanışamayan, e, Müslüman ailelerde namaz kılamayan insanların, gençlerimizin namaza başlamasına vesile olacak. E, çok güzel, samimi yazılmış bir kitap. E, bütün gençlere, e, namazla tanışamayan insanlara hediye edilmesi, verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Rabbim inşallah yazarının ihlasını, samimiyetini, çabasını e, Rabbim boşa çıkartmasın. E, Müslüman toplumların kendi özüne, kültürüne, geleneğine dönmesi nasip eylesin. Nida Yayıncılık'tan Halid Ebu Şadi'nin sanki ilk defa namaz kılıyorum eserini ve gene Halid Ebu Şadi'nin diğer çıkacak olan eserlerinin, çıkan ve çıkacak olan eserlerinin mutlaka temin edilip okunmasını ve e, düzelmesini, dönüşmesini istediğimiz kimselere hediye edilmesini tavsiye ediyoruz. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.